Merhabalar sevgili öğrenciler. Atom ve periyodik sistemin üçüncü testinde yine bir aradayız. dokuzuncu sınıf kimya testlerinin altıncısı oluyor bu test. Ee, bu testimizde genelde periyodik özellikler bulunuyor. E, atom yarıçapı, iyonlaşma enerjisi ile ilgili e, güzel sorular var gerçekten. Çözmenizi, dinlemenizi tavsiye ediyoruz diyoruz ve hemen birinci sorumuzdan başlıyoruz. dokuz flor on yedi klor elementleriyle ilgili periyodik sistemde aynı grupta hangileri doğrudur diyecek diyor. Ee, öncelikle biz gruplarını bir bulmamız gerekiyor. dokuz flor iki yedi. Hemen elektron dağılımlarını yazalım. Çünkü elektron dağılımlarını yazmadan bir şey göremeyiz. Hemen kloru da yazalım. iki sekiz yedi. İkisi de yedi A grubunda. Bir tanesi ikinci periyotta. dokuz flor diyelim. Bir tanesi de bir alt periyotta on yedi klor diyelim. Bunların ikisinin de grubu yedi A. Bunu yazdıktan sonra biraz daha kolay olur soruları çözmemiz. Periyodik sistemde aynı grupta yer alırlar. Evet, ikisi de yedi A grubu elementi, az önce bulduk zaten. Atom yarıçapı flor büyüktür klor. Atom yarıçapı aşağıya doğru artıyordu. on yedi klor daha büyük olması gerek ama flor büyük demiş. Onun için buna yanlış diyoruz. Birinci iyonlaşma enerjilerinde grup numaraları aynı olduğunda neye bakıyorduk? Ee, üstteki yani periyot numarası az olanın iyonlaşma enerjisi daha fazlaydı. Yani yukarıya doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi artıyordu. Onun için dokuz florun iyonlaşma enerjisi daha fazla diyoruz ama üçüncü öncülümüzde klor fazla verilmiş. Onun için buna yanlış diyoruz. Bizden doğruları istediği için de yalnızca bir olan A şıkkını doğru cevap olarak işaretliyoruz. İkinci sorumuz bir iyonlaşma enerjisi tablosu ile ilgili. Periyodik sistemin A grubunda yer alan X, Y, Z elementlerinin ilk dört iyonlaşma enerjileri verilmiş. Buna göre e, hangileri doğrudur diyor. E, bu öncülleri çözebilmemiz için mecburen e, grup numaralarını bulmamız gerekiyor. Neye bakıyorduk? dört beş kat, dört buçuk beş kat yükseldiği yeri bulmaya çalışıyorduk. Şimdi burada iki kat yükselmiş, burada bir buçuk kat yükselmiş ama burada dört beş kat yükselmiş. Yani bir elektron vermiş, yükselmiş. Soy gazlardan bir fazla demek, bir A grubu demek. Burada yükseliyorsa dört beş kat bir elektron vererek yükselmiştir. Yani soy gazlardan bir fazladır. Burada yükseliyorsa iki elektron vererek soy gaz düzenine geçmiştir. Soy gazdan iki fazladır. Burada yükseliyorsa üç elektron vererek yükselmiştir. Burası da üç A grubuna denk geliyor. Hemen Y'ye bakalım.
Y'de iki kat yükselmiş ama burada dört beş kat yükselmiş. iki elektron vererek yükselmiş. Yani soy gazlardan iki fazla iki elektron verdiğinde soy gaz düzenine geçiyormuş. Buraya da hemen iki A grubu diyoruz. Z maddemize bakalım. beş yüz yetmiş sekiz, iki buçuk üç katı, bin sekiz yüz, iki bin yedi yüz elli, iki katı diyelim, bir buçuk katı diyelim. iki bin yedi yüz elli, on altı bin, e, yaklaşık sekiz katı yükselme burada kabul ediliyor. Buraya da üç A grubu diyoruz. Çünkü üç elektron vererek yükselmiş. Soy gazlardan üç elektron fazlaymış. Buna göre X bir A grubu elementidir. Evet, doğrudur. Y'nin değerli elektron sayısı ikidir diyor. Evet, iki A grubunun değerli elektron sayısı iki olur. Z'nin atom yarıçapı X'inkinden küçüktür. Z'nin atom yarıçapı üç A grubunda. Şimdi bunlar e, bir tanesi sağ tarafta, bir tanesi sol tarafta. Burası iki A, burası üç A. Genelde sol taraftakilerin çapları daha büyük olur. Z'nin atom yarıçapı da e, yani iki A'nın yarıçapı da e, daha büyük olur. Z'ninki daha küçük olur. Bu da doğru diyoruz. bir, iki ve üçü doğru kabul ediyoruz. O eksi iki artı Mg artı iki iyonlarının katman elektron dağılımları iki sekiz şeklindeymiş. Bunlar neyi veriyor? Bunlar elektron sayısını veriyor. Yani oksijenin elektron sayısı on, sodyumun elektron sayısı on, magnezyumun elektron sayısı onmuş. Hemen buradan proton sayılarını bulalım. Hangi sayıdan on çıkarsa eksi iki diyerek protonu bulduk. Hangi sayıdan on çıkarsa artı bir, on birden on çıkarsa artı bir diyerek proton sayısını bulduk. Hangi sayıdan on çıkarsa artı iki yapar. Ve iki elektron verdiğinde on olmuşsa demek ki elektron sayısı on ikidir de diyebilirsiniz. Buradan proton sayılarını bulduk. Şimdi özellikle bu tür sorularda şuna dikkat edelim. Burada bize O eksi iki N artı M G'yi sormuyor. Nötr atomları soruyor. Çünkü atomları diyor. Bak buralarda yük yok. Biz sekiz O, on bir N A, on iki M G için bakacağız. Yani bize bunlarla ilgili sorular soruyor. Bunlar e, proton sayısını bulmak içindir. M G'nin atom numarası en küçüktür. Hayır, M G'nin atom numarası en büyüktür. Çünkü M G'nin atom numarası on ikidir. Yanlış diyoruz. Periyodik sistemde aynı grupta yer alırlar. Hemen bakalım. iki altı, iki sekiz bir, iki sekiz iki. Burası altı A grubu. Burası bir A grubu. Sonu bir ile bitmiş. Burası da iki A grubu olur. Aynı grupta Şey, aynı periyotta yer alırlar diyor, pardon. Aynı periyot olması için katman sayılarının aynı olması gerekiyor. Katman sayıları aynı değil. Çünkü birisi iki katmanlı, diğerleri üç katmanlı. Buna da yanlış diyoruz. Na'nın atom yarıçapı en büyüktür diyor. Hemen yerleştirelim. Mesela buraya sekiz yapsak, buraya on bir ile on iki yan yana yapsak, burası iki katmanlı, ikinci periyotta, burası üçüncü periyotta. Katman sayısı büyük olanın atom yarıçapı daha fazlaydı. Yani on bir ile on iki sekizden büyük. Çünkü atom yarıçapına bakarken ilk önceliğimiz e, katman sayısıydı. on bir ile on iki sekizden büyük. Peki on bir ile on ikiden hangisinin yarıçapı daha büyük? Sola doğru yarıçap artıyordu aynı periyotta. Onun için on birin yarıçapı daha fazla diyoruz. Na'nın yarıçapı en büyüktür. Yalnızca üç seçeneği doğru olarak çıkıyor. Biz de hemen beş şıkkını işaretliyoruz. Periyodik sistemde bazı elementlerin yerleri gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Elektronegatifliği en fazla olan element flordur. Evet, e, soy gazların elektronegatifliği yok denecek kadar az. Onun için soy gazları yok sayabiliriz. Çünkü florun olduğu yerde soy gazların adı anılmaz. Zaten periyodik tabloda en büyük elektronegatiflik değerine sahip element flordur. Yani flor varsa başka bir hiç hiçbir elemente bakmanıza gerek yok. Bu kesinlikle doğrudur. Çünkü periyodik cetvelde elektronegatifliği en fazla olan element flordur. Mg'nin değerli elektron sayısı B'ninkine eşittir. Berilyuma. Magnezyumla berilyum ikisi de iki A grubunda, yani bu ne demek? Sonları iki ile bitiyor demek. Yani değerli elektron sayıları iki eşit demek. Bu da doğrudur. Metalik aktifliği en yüksek olan element K'dır. Evet, metalik aktifliği en yüksek olan element K'dır. Çünkü aşağı doğru ve sola doğru en altta olan elementimiz potasyumdur. Metalik özelliği de en fazla olan anlamına da geliyor bu. Buna da doğru diyoruz. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan element argondur. Ee, birinci iyonlaşma enerjilerine bakarken grup numaralarına bakıyorduk. Grup numara genel olarak söylüyorsa bunu. İstisnalar var. Ama sekiz A için bir istisna yok. Periyodik cetvelde iyonlaşma enerjisi en fazla olan grup sekiz A'dır. Burada da sekiz A'dan yalnızca argon var. Onun için bu da doğru diyoruz. N'nin yarıçapı F'ninkinden küçüktür diyor. N ile F aynı periyotta, aynı periyotta sola doğru atom yarıçapı artıyor. Yani N'nin atom yarıçapı F'ninkinden büyük olması gerek ama küçüktür demiş. Onun için E şıkkını işaretliyoruz.
Periyodik sistemin aynı grubunda hemen aynı grubu şu şekilde ifade edelim. Düşey sütun. Proton sayısının arttığı yönde. Proton sayısı hangi yönde artar? Aşağıya doğru artar. Yani soruyu aslında şöyle düzenleyebiliriz. Periyodik sistemde aşağıya doğru, grupta aşağıya doğru diyebiliriz. Atom yarıçapı artar mı aşağıya doğru? Evet, katman sayısı arttığı için atom yarıçapı da artar. Elektronegatiflik artar mı? Hayır, elektronegatiflik yukarıya doğru artar, aşağıya doğru azalır. Onun için buna azalır diyoruz. İyonlaşma enerjisi artar mı azalır mı aynı grupta? Hayır, yukarıya doğru artar. Yukarıya doğru artar, aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi azalır diyoruz. Bizden istedikleri hangisi? Hangisi azalırdı? Hangisi azalır diyoruz. D şıkkı iki ve üç elektronegatiflik ve iyonlaşma enerjisi aşağıya doğru azalır diyoruz. Evet, bir sonraki sorumuz yukarıda periyodik sistemde yerleri belirtilen elementler için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada da E şıkkından başlayalım. Y ve Z'nin katman sayıları aynıdır. Yani aynı periyottadırlar mı? Evet, doğrudur. Y'nin proton sayısı dörttür. bir, iki, üç, dört doğrudur. Atom numarası en büyük olan T'dir. En aşağıda ve en sağda olan T'dir. Doğrudur. Z ve T aynı gruptadır. Evet, Z ve T ikisi de yedi A grubundadır. Buna da doğru diyoruz. X ve Y metal, Z ve T ametaldir. Z ve T ametaldir. Doğru. Y metaldir. iki A grubunda doğru ama burada bir özel durum var. Bir hidrojen var. X bir hidrojen de X bir A grubunda yer almasına rağmen hidrojen ametal grubundaydı. Hidrojen hariç diğerleri metal. Yani şu kısmın hepsi metal ama hidrojen ametal. X metal olmadığı için A şıkkına yanlış olarak işaretliyoruz. Elektron dağılımı verilen nötr X, Y, Z elementleri için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen gruplarını bulalım. iki A grubu, üç A grubu, yedi A grubu, dokuz, on üç, on iki. Hani yirmiye kadar elementlerin zaten biz de çoğunu biliyoruz. Ee, bazı gruplarda mesela üç A grubunda bazıları metal, bazıları yarı metal olabilir. Özelde atom numaralarını bildiğimiz için bunlara özel olarak cevaplayabiliriz. X ve Y metaldir. on iki, iki A grubunda on iki M G, Metal midir? Evet, metaldir. on üç Y, on üç neydi? on üç alüminyumdu. Ee, alüminyum metal midir? Evet, o da metaldir. Ama burada X ve Y ametal demiş. Burasını hemen yanlış olarak işaretliyoruz. Zaten yedi A'da ametal olacaktı. Buradan hepsi yanlış diyoruz. A şıkkı yanlış. ikiye bakalım. Z ikinci periyot iki A grubundadır. Hayır, iki, iki katmanlı ama yedi A grubundadır. Bu da yanlış diyoruz. X ve Y aynı gruptadır. X ve Y bir tanesi iki A, bir tanesi üç A aynı grupta değildir. Çünkü X iki A grubundadır, Y üç A grubundadır. Buna da yanlış diyoruz. Elektron alma isteği en fazla olan, yani en ametal olan, en ametal olan Y'dir demiş. Bakalım, hayır, Y elektron alma isteği olan bir madde değil. Çünkü metal elektron verme isteği, bu da yanlış. Değerlik elektron sayısı en büyük olan, yani son katmanındaki elektron sayısı en fazla olan Z'dir demiş. Evet, son katmanında en fazla elektron olan Z'dir. Doğru diyoruz. E şıkkını işaretliyoruz. Evet, sekizinci sorumuz ardışık olan e, grup elementleriyle ilgili. Ardışık olan baş grup, baş grup A grubu demek. Ardışık olan baş grup X, Y, Z elementleri için aynı periyotta bulunuyorlar. Şu şekilde aynı periyotta bulunuyorlarmış ve ardışıkmış, yani arka arkaya. Y'nin atom yarıçapı en fazlaymış. Bir periyotta atom yarıçapı en fazla olan en solda bulunur demek. Hemen Y'yi en sola alıyoruz. Z'nin birinci iyonlaşma enerjisi en büyüktür demiş. E, Z'nin birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olduğuna göre Z de en sağda olması gerekiyor. Buna göre hangileri gibi olabilir diyor. Ha, bazen istisnai durum olabilir. Bu da olabilir ama şimdi yeniden inceleyelim. Y en solda, atom numaralarının karşılaştırılması diyor. Y en solda, X Z olabilir. Yani Z en büyük, X ondan büyük. Bu olabilir. Hani istisnai olarak biz buranın iki A üç olduğunu düşünürsek Y, Z, X olabilir. Bir ihtimalde bu olabilir. Diyelim ki bu Z ve X beş A altı A grubunda olsa istisnai olduğu için yer değiştirdiklerini düşünelim. Bakalım hemen. Bu öncülümüz Y, Z, X, X büyüktür, Z büyüktür, Y, bu da olabilir diyoruz.
Z en solda olabilir mi? Hayır. Z en solda olamaz. Çünkü en solda olması gereken Y. Bunun olma ihtimali yok. Ama bir ve ikinin olma ihtimali var. X ve Z iki A, üç A olmuş olsa, beş A, altı A olmuş olsa bile bu iki seçenek ikisinin de doğru olma ihtimali var. Ama üçüncü seçeneğin Z'nin en solda olma ihtimali olmadığı için olma ihtimali yok diyoruz. Onun için bir ve iki seçeneklerin olduğu beş şıkkını doğru cevap olarak işaretliyoruz. Evet, dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. üç element vermiş. üç elementle ilgili e, yargılarından hangisi doğrudur diyor. Biz hemen elektron dağılımlarımızı yapalım. iki, sekiz, sekiz, bir, iki, sekiz, üç, iki, sekiz, iki. Burası bir A grubu, üç A grubu, iki A grubu olarak hemen yazalım. Üçlü elektrik akımını iletir diyor. Evet, metaldir bir A grubu metalleri. üç A grubu tam bilemiyoruz ama on üç alüminyum özelleştirdiği için üç A'ya metal diyebiliriz doğrudan. Ee, on iki M G metal midir? Evet, iki A grubunun hepsi metaldir. Onun için hepsine doğru deriz. Diğerlerini de inceleyelim. Alüminyumun hemen birinci iyonlaşma derecelerine bakmak istiyorsak yerleştirelim şu şekilde. on iki, on üç, burası iki A, burası üç A. Ee, bir sonraki katmana da şu şekilde on dokuzu yerleştirelim. Yerleşim bu şekilde olur. Hemen şimdi diğer öncülere bakalım. Alüminyumun birinci iyonlaşma enerjisi M G'ninkinden büyük müdür? Hayır. üç A iki A'dan küçüktü. İstisnai bir durum. Buna yanlış diyoruz. E, M G'nin alüminyumdan büyük olması gerekiyor. Bir sonraki atom yarıçapları arasındaki ilişki, atom yarıçapı en fazla olan, katman sayısı en fazla olan on dokuzdur. E, katman sayısı aynı olanlardan da soldakinin atom yarıçapı, yarıçapı en fazladır. on dokuz büyüktür on iki, on üç diyoruz. Yani K, M G, A L olması gerekiyor ama bu da yanlış olarak verilmiş. Metali aktifliği en fazla olan K'dır. Daha sonra M G'dir. Daha sonra alüminyumdur. Tam ters verilmiş. Bu da yanlış diyoruz. M G ile A L aynı grup olamaz. Çünkü M G iki A grubu, alüminyum üç A grubudur. Buna da yanlış diyoruz. A şıkkı üçü de elektrik akımını iletir. Doğru diyoruz. Evet, onuncu sorumuz bir tablo sorusu. Tabloda bazı elementler verilmiş. Yukarıda tabloda yerleri belirtilen elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Atom yarıçapı en büyük olan X'tir.
Katman sayısı en fazla olan X midir? Evet, o zaman atom yarıçapı en büyük olan da X'tir. Buna doğru diyoruz. diyoruz. Z'nin birinci iyonlaşma enerjisi Y'ninkinden büyüktür. Z yedi A grubunda, T sekiz, e, Y üç A grubunda. Çünkü Z ile Y'yi sormuş bizde. Z mi büyük, Y mi büyük? Tabii ki yedi A'nın iyonlaşma enerjisi daha büyük. Yani Z daha büyük. Ee, buna doğru diyoruz. Elektronegatifliği en büyük olan Z'dir. Evet. yedi A grubunun elektronegatifliği en fazladır. Buna da doğru diyoruz. Elektron ilgisi en büyük olan T'dir. sekiz A e, soy gazların elektron ilgisi yok sayılır. Yok gibi bir şeydir. Onun için elektron ilgileri en büyük olamaz. yedi A'nın olduğu yerde T'nin adı anılmaz diyoruz. Metalik aktifliği en fazla olan X'tir. Zaten bu tabloda iki tane metal var. Bir on üç alüminyum Y elementi, bir de X elementi. En solda ve en altta olan metalik aktifliği en fazla olandır. Bu da doğru diyoruz ama elektron ilgisi soy gazlar için en büyük olamaz anlamına gelen D şıkkını yanlış olarak işaretliyoruz. <clears throat> Periyodik sistemde aynı grup elementleri ile ilgili, evet hemen şöyle aynı grup çizelim. Proton sayısı en büyük olanın iyonlaşma enerjisi en büyüktür. Yani proton sayısının aynı grupta en büyük olması için en altta olması gerekiyor. İyonlaşma enerjisi en küçüğü olur. Çünkü aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi ne yapar? Azalır. Buna doğru diyoruz. Atom yarıçapı en büyük olanın elektron ilgisi en büyüktür. Atom yarıçapı en büyük olan en alttaki. E, ama elektron ilgisi yukarıya doğru artıyor. Aşağıya doğru elektron ilgisi azalıyor. Onun için buna yanlış diyoruz. Kimyasal özellikleri benzerdir. Aynı grup için bunu söyleyebiliriz. bir ve üç doğru, C seçeneğinde var. C seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz. Geliyoruz atom periyodik sistem üç testinin son sorusuna. on bir, on üç, on dokuz elementleri verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Hemen bu tür sorularda ilk yapmamız gereken dağılımlarını yapıp grup numaralarını bulmak. iki, sekiz, sekiz, bir, son bir, üç A, sonu üç, üç A, Burası da bir A. Hani bir şekilde yerleştirmeye çalışsaydık şu şekilde on bir, on üç, burası bir A, burası üç A, on dokuzu da şu şekilde on birin altına yazabilirdik. Bunu yazarsak e, görmemiz daha kolay olur. X ve Y aynı periyotta yer alır. Burası X, burası Y, burası Z. Evet, X ve Y aynı periyotta yer alır. Doğru diyoruz. X ve Z aynı grupta yer alır. Evet, ikisi de bir A grubunda yer alır. Doğrudur. Üçü de oda koşullarında katıdır. Üçü de metaldir. Üçü de metal olduğu için oda koşullarında katıdır. Doğru diyoruz. Çünkü tek civa metallerden tek civa sıvıydı. Diğer metallerin hepsi katıydı oda koşullarında. Y elementinin yarıçapı en küçüktür diyoruz. Bakıyoruz, doğru mu? En büyük olan Z. E, Y ile X'i nasıl karşılaştıracağız? Sola doğru yarıçap artar. En küçüğü olan X olması gerekiyor. Çünkü aynı periyotta sola doğru gidildikçe atom yarıçapı artıyor. Ama Y elementinin atom yarıçapı en fazla demiş. Şey, en küçük demiş. Onun için buraya doğru diyoruz. Evet, pardon. Y elementinin atom yarıçapı en küçük deyince en küçük doğru. Çünkü en, en büyüğü on dokuz Z, on bir X, ondan sonra da on üç Y doğrudur. X ve Y metal, Z ametaldir. Hayır, Z de metaldir. Z metal olduğu için buraya yanlış diyoruz. E şıkkını da otomatikmen yanlış diyoruz. Evet, atom periyodik sistem üç testimiz e, bitmiş bulunuyor burada gençler. Abone olmayı unutmayınız diyoruz. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Başarılar, selamlar.